Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Skin Club'dayız. Siz de siteye gelmek için açıklama ve yorumlardaki sabitlenmiş linke tıklayarak siteye giriş yapabilirsiniz. Aynı zamanda sağ üstteki artı butonunu tıklayarak dilediğiniz ödeme yöntemlerinden birini kullanıp para yatırdığınızda para yatırma bonusunuzu alabilirsiniz. Her video için açıklamaya ve yorumlara sabitlenmiş bir link bırakıyorum. O linkten siteye giriş yapıp bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, 4438 dolarla Skin Club'dayız. Hadi bakalım bugün neler yapacağız. Şöyle etkinliğimizin 18 günü var. Hemen girelim şuradan şansımızı Market Palace'ta bir alalım. 1128 tane tokenim var. Hemen Covered Knife kasasıyla başlıyorum. 2, 3 tane alamıyormuşum. 2 tane alabildim. İkili açacağım. Umarım buradan bir itemla, güzel bir itemla en azından girişimizi yapabiliriz. Bakiyeden yana sıkıntı yok. Paramız var. Ama bir drop gelseydi iyiydi. 40 dolarlık item geldi buradan. Devam edelim. Şimdi birkaç tane kasa açayım. Bu arada günlük ücretsiz kasamız var. Siz de dilerseniz şansınızı burada da deneyebilirsiniz. Hemen levelimi açıyorum. Yani 80 leveldeki kasamı, ücretsiz kasamı açtım ve ne geliyor? Cortex mi, Griffin mi? Griffin geldi. Evet, 2 dolar buradan almış olduk. Başlangıç için gayet iyi, 42 dolar. Hiç yok da nedir? Census kasasından ikili açacağım. 102 dolar veriyorum. Bugün ikiliden yana gideceğim. 2-2 açacağım <laughs> kasaları. Öyle gözüküyor. Bakalım. Hadi bir heyecanlanalım. Abi heyecanlandırmıyor bunlar bizi ya. Satıyorum. Tekrar açacağım. Hadi bir drop gelsin. Şöyle güzel bir Gamma Doppler alalım. Hadi be alalım. Yine gelmedi. 17 dolar. Devam edelim. Kasa güzel kasa. Siz de şansınızı deneyebilirsiniz burada. Şurada Tekno kasası mı diyor artık, neyse, bir ikili de buradan açalım. 79 dolar verdik. Buradan da bir Marble Fade çıkarsak. Hayaller ve gerçekler mi diyoruz? Aynen öyle. 69. Tekrar açıyorum ikili. Hadi. İstiyorum Marble'ı. Eldiven güzelmiş. Nasıl güzel parladı öyle gözümüze. 25 dolar sattık. Devam edelim. Eğer ki buradan şansımızı katlayamazsak paramızı bir savaş yaparız. Böyle aşağı indim tabii ki, siz diyorsunuz niye inip duruyorsun? Bıçak kasası açayım dedim ama şöyle Butterfly'dan açalım mı? 149 dolar verdim bir tane. Açıyorum.
Hadi be, şöyle güzel bir bıçak. Ah, gitti drop. Kodret verip duruyor. Açacağım bir tane daha. Açacağım be agam. İstiyorum yani bir özel drop çoktandır çıkartmıyorum ya. Onun o parlayışı güzel yani. Güzel de bir bıçak da olabilir. Knife ama Queen olmayaydı iyiydi. Sattık, devam edelim. O zaman farm kasalarına girmeye gerek yok. Vallahi şu kasalardan da açabilirim ama çok uğraştırıyor bunlar beni. Sürekli aç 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 aç. Tekrar tekrar. O yüzden farklı bir kasa açalım. Winner'da ne vardı? Evet, güzel de bıçaklar var. Hadi bir tane deneyelim. Bak iki açacaktım, bir açtım, unuttum. Dur, dur, dur. Gidiyor. <laughs> Evet, Anubis verdim. <laughs> Vermeseydi iyiydi. Tamam, geldik şimdi. Şöyle Overtimes açacağım ama şöyle yapalım, savaşa koyalım Overtimes'ı. 7, 8, 9 ne kadar oldu? 10 tane koydum. 1500 dolar. Deneyeceğim şansımı ya. Crazy modda deniyorum. Çok olmasına gerek yok. 3, 4 kişi iyi. Gene çok olmasın dedim. 4 kişi seçtik vallahi. Hadi bakalım. O ortaya bir bıçak, iki bıçak. Oh. O bıçak neydi? Dur bir dakika. Damascus Steel. Hadi be. Bir bıçak daha geldi, bayonet. Bana gelmediği sürece sıkıntı yok. Evet, hadi. Lütfen bu sefer almam lazım. <laughs> Prince Stream 85 dolar. Bence çok bile verdi. Evet, 68 dolar. Hepimize dizdi. İki bıçak daha. Evet. 10 tane kasa koyduk. Acayip itemlar çıktı. Ve kazanan ben, 5697 dolar. Vallahi daha da bir şey demiyorum. Görüyor musun? Alacağımı biliyordum çünkü çok kaybettim kasalarda. Evet. Bence yeterli. <laughs> Keyfimiz yerine geldi. Umarım sizin de keyfiniz yerindedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de siteye gelmek için açıklamaya promosyonlu linki bırakıyorum. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.